Hani vatandaşı bu zam furyasının altında ezdirmeyecektik. Bir takım kanunlar, bir takım tedbirler alacaktık. Ne oldu? Ortada hiçbir şey yok. Tam tersi bazı vekiller, bazı bakanlar öyle açıklamalar yapıyorlar ki vatandaş da sanki resmen dalga geçiyorlar ya. Biri çıkmış diyor ki iki kilo et yemeyelim ayda, ee, yarım kilo yiyelim. Ya sen etin kilosunun kaç para olduğundan haberin var mı? Bu insanlar bırak yarım kilo, iki yüz elli gram et alacak durumda değil. Biri de çıkmış diyor ki domatesi kiloyla almayalım, ee, taneyle alalım. Ya arkadaş siz bu ça- probleme bir çare bulun, çare. Kaç tane domates yiyeceğiz, ne kadar et alacağız? Bunun sıkıntısını zaten vatandaş çekiyor, biliyor. Senin hatırlatmana gerek yok. Sen bu piyasadaki zamları nasıl durduracaksın ona bak. Marketler almış başını gitmiş, fiyatlar gitmiş, almış uçmuş. Ya bu işi çözün. Bu insanları rencide etmeyin.